Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, sizin için kartlarımı açıyorum. Bakalım Kasım ayına ilişkin neler söyleyecek Tarot Boğa burçlarına. Evet, bakalım. Değnek ikilisi ve kupa dörtlüsü. Şimdi burada böyle bir hafif küskünlükle başlıyor, bir kırgınlıkla başlıyor sanki Kasım ayı. Birbirinize kırılmış olabilirsiniz biriyle. Ama duygusal olarak sanki iki taraf da bu kırgınlıktan kurtulmak istiyor. İki taraf da barış yapmak istiyor. Hisler karşılıklı. İki taraf da birbirini çok özlemiş görünüyor. Bu aklınızdaki kişi olabilir, partneriniz olabilir, bir arkadaşınız olabilir, istemeden kırdığınız birisi olabilir. Şu anda sanki hani birbirinize karşı böyle ya keşke bu kadar abartmasaydık, biraz abarttık herhalde durumu demişsiniz ve karşılıklı özlem burada çok net bir şekilde ortaya çıkmış. Aşıklar kartı, değnek yedilisi. Şimdi burada çok güzel bir ilişki var, aşk var Boğa burcu. Mutluluk var. Ama burada da sanki hani bütün bunları elinin tersiyle iten birisi var. Yani bu nasıl biliyor musun? Bir taraftan birbirinizle bir araya geldiğinizde çok mutlusunuz, birbirinizi çok seviyorsunuz. Bir taraftan da başka sebeplerden dolayı sanki ilişkiniz olamıyor gibi. Yani hem aşk var hem engeller var. Ya da bir araya geldiğinizde çok mutlusunuz ama işte buluştunuz, sonra işte herkes evlere dağıldı. Sonra birdenbire mesajlaşırken falan problem çıkmaya başlıyor. Konu değişiyor. Sorun çıkıyor. Böyle bir şey. Hani diyorsun ki buluştuğumuzda hiçbir sorun yok. İşte eve gidiyorum aramıyor. Ya da işte bir hafta geçiyor görüşmüyoruz. Ben aramasam aramayacağı yok. Arayacağı yok falan. Yani sanki uzaklaştığınızda bu kişi kendini de uzaklaştırıyor gibi bir enerji çıkmış. Ama duyguları, ruhu sende. Para onlusu, değnek kralı. Burada senin bir başarın var. Bu başarıyı hep birlikte kutluyorsun aile ortamında. Seni ilgilendiriyor, aileni ilgilendiriyor. Sanki hani senin hayatında olacak çok güzel bir gelişme. Bütün aile burada şey diyeceksiniz, işte hep birlikte başardık ya da işte seni tebrik ediyorum. Böyle çok uzaklardan falan telefonlar alabilirsin. Böyle bir başarı belki sınavın olabilir, işin olabilir, güzel bir gelişme olabilir hayatında, tebrik mesajları alacağını söylüyor sevgili Boğa burcu.
Bir haber var Kasım ayının ortalarında sana gelecek. Bu haberi çok uzun süredir bekliyorsun. Uzunca bir süredir, ne zamandır ben de bunu bekliyordum diyorsun. Bir iş haberi olabilir bu. Bir yerden, birinden bir haber olabilir. Gelmesini beklediğin. Veya bir işiniz var, bir hukuksal bir iş olabilir bu. Resmi bir süreç olabilir. Oradan haber bekliyor olabilirsin. Resmi bir başvurun, bir evrak işi gibi. Sanki Kasım ayında oradan haber gelecek gibi görünüyor. Geldikten sonra senin hayatına ekstra bir rahatlama geliyor sevgili Boğa burcu. Peki devam edelim. Yani burada bir mutluluk var. Burada bir yıkılan kule var arkadaşlar. Yani şurada da bak az önce de aynı mesajı verdi bana. Bak şurada verdi. Hadi bu o kadar değil ama şurada da verdi. Yani burada şöyle bir mesaj var. Bir tarafta çok büyük bir mutluluk var ilişki konusunda ama bu ilişkide ya da senin girdiğin bir yolda diyeyim. Belki bu bir aşk olabilir ya da hayata dair hani ben artık bu yolda gideceğim dediğim bir şey olabilir. Hep bir nokta var. O noktaya gelince tak orası çıkmaz sokak. Oradan sonra ilerleyemiyor sanki bir şey. Yıkılan kule. Hani ilişkimiz var. Çok mutluyuz. Bir şeyler olacak. Tamam hop yıkılan kule bitti. Tam buluşuyorsunuz. İşte her şey çok güzel. Eve git geldim birkaç gün geçti kavga. Böyle bir şey. Yani enerji çok güzel ama çıkmaz sokak. Hani sonu gelemiyor bir türlü. Peki ben bunu sormak istiyorum. Yani şu iki kartı, tamam bunlar çok güzel. Bunlar dursun burada ama şu iki kartı bana bir aç ya. Bu burada niye böyle bir şey yaşıyor benim arkadaşım ya da şundan nasıl kurtulabilir benim arkadaşım? Bu enerjiden nasıl kurtulabilir? Bana bunu aç. Diyor ki geçmişten gelen bazı birikimler var. Aslında diyor hep o geçmişten gelen bir sorun var. O sorun üzerine konuşulup çözülmediği için bunlar oluyor diyor. Geçmişle bağlantılı. Problemin kaynağını çözerlerse çözülecek, kesin olarak çözülecek ve mutluluk olacak bu ilişkide, bu yolda, baş koyduğunuz o yolda ya da senin hayat yolculuğunda hani yapmaya çalışıyorsun, bir şeyi başarmaya çalışıyorsun, hop çıkmaz sokak. Şimdi geçmişte kalmış bir şey var, orayı çözeceğim. Ya bir alacak verecek meselesi var geçmişte, parayla ilgili bir konu olabilir. Ya bir problem var, zaten o problem önceden de çıkmış ve her seferinde aynı sorun nedeniyle aynı noktaya geliniyor. Burayı çözersen diyor, bu çok iyi ilerleyecek. Herhangi bir sorun olmayacağını söylüyor. Peki Hani bu benim arkadaşımın çıktığı yolda ya da yaşadığı ilişkide onun için ne söylersin? Hani bu onun için iyi mi, hayırlı mı? Nasıl bir ilişki? Nasıl? Bu ilişki ya da bu kararı, bu ilerleyişini nasıl değerlendirirsin? Ne söylersin? Kupa Kralı, Kupa altılısı, bu çok güzel bir enerjiyle başladı. Bu çok büyük bir hevesle başladı. Sen bir işe girişmişsin belki sevgili boğa. Ben bu işi yapacağım demişsin. Çok büyük bir enerjiyle başlamışsın. İstek, heves ya da bir ilişki, bir aşka başlamışsın ve burada gerçekten sevgiyle başlamışsın ve buna değer diyor. Peşinden git diyor. Bu kadar kolay pes etmemen gerektiğini söylüyor. Geçmişteki enerjiler çok güçlüydü ve Kupa Kralı, sen buna hevesle başladın ve iyi bir enerjiyle devam ediyorsun aslında diyor. Bir problem var, sadece onu çözmen gerekiyor. Belki karşılıklı bir çözüm olacak. Peki buraya kadar kartlar bana ne söylemek ister Kasım ayı Boğa burcu için? Bakalım. Hangi mesajı almamız gerekiyor, neyi bilmemiz gerekiyor ve tabii ki buraya kadar hala kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdan abone olun. Çünkü siz abone oldukça ben de diyorum ki bu videoları seviyorlar. Daha çok çekiyorum. O yüzden. Senden öncesi de var. Senden önce de, sen yokken de buna benzer bir şey oldu. Senin bildiğinin dışında olan bir durum var. Senden önce de bu yaşandı diyor. Hani neyse o senin aklında. Senden önce de vardı. Ve bir yolun ucundasın. Ama diyorsun ki hani ben bir yerdeyim ama buradan sonra nasıl ilerleyeceğim, ne olacak? Kartta diyor ki sen yürüdükçe yol da senin altında belirmeye başlayacak. Gitmen gereken yol. Yani karar vermen, adım atman ve bir şeyler yapman gerekiyor. Sen duruyorsan yolda duruyor. Sen ilerliyorsan yolda ilerliyor. Önüne seçenekler de çıkıyor sevgili boğa. Ve bazen kendini o kadar kaotik bir ortamda hissediyorsun ki bu bir bilmece, çözmen gerekiyor gibi sisli puslu bir yerlerin içinde gibi hissediyorsun. Ama bütün bunların çözümü, o karışık belki aklın karışıyor bazen. Bütün bunların çözümü ilerlemek, devam etmek, iyi bir motivasyonla harekete geçmek. Yani durmak değil. Ve senden önce de belki o yolu gidenler oldu. Ya da senin yaşadıklarını, benzer şeyleri senden önce de birileri yaşadı. Böyle bir enerji. Yalnız değilsin diyor sevgili boğa. Bir çıkmaz sokakta hissediyor olabilirsin kendini ama bunun çözümü var ve bunun çözümü sende, asla vazgeçme diyor. Böyle gördüm. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Bireysel anlamda karşılıklı konuşmak, canlı sorularınızı sormak ve yorum almak isterseniz aşağıdan sitemize üye olup bize sorabilirsiniz.
Hepinizi çok seviyorum ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.